Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bir Passat aracımız geldi. Bagaj su alma problemlerinden. Aracımızı dağıttık. Kaçaklarını bulduk. Tespit ettik. Ee, burada peteklerin arkasında bir kaçağımız vardı. Orayı bulduk. Bir tane burada conta var. Bakın arkadaşlar şu altta. Bakın evet. Şuradaki contanın içinden hani gevşemiş, bozulmuş. Yaş itibariyle ne yapıyor? Suyu içeri alıyor. Bir tanesi gene buradaki e, havalandırmaların, bu kazalı bir aracımız. Havalandırmaların şu arkasından çatlaklar var. Bakın şurada görünüyor. Buradan suyu içeri alıyor. Bir de şu tampon ayağının klipsinden suyu içeri alıyor. bir, iki, üç tane kaçağımız var bu aracımızda. Şimdi biz onarımları yapacağız. Onarımları yaptıktan sonra tekrardan bir test yapıp tekrardan başka bir yerinde kaçak var mı diye onarım sağlayacağız. Aracımızda işte baktık. Bu aracımız tüplü. Tüpünden dolayı halıyı tamamen sökemedim. Ee, o yüzden benim branşım değil tüpü sökmek. Buradan da bir şöyle gösterirsem şurada bir tane var kaçağımız. Tıpası yok yani kaçağımız derken onlara bakacağız. Başka da görmedim arkadaşlar. Şimdi şu klipslerin bakın şurada görünüyor. Evet. Şurada bir tane, ha, onların bozulmasından suyu içeri alması neden oluyor. Onarım bittikten sonra tekrar video çekiyorum arkadaşlar. Mastikleri nasıl çekildiğini, nasıl izolasyon yapıldığını hani güzelce kurutuyoruz. Sıcak hava tabancasıyla havayla güzelce kuruttuktan sonra izolasyon yapıyoruz. Yaptığımız izolasyonlar da aynı orijinali gibi oluyor. Hani dışarıdan hiçbir tane kalıntı görülmeyecek şekilde izolasyon yapıp müşterimize teslim ediyoruz.